Hani meşhur Büyük İskender'in vasiyetidir ya, vezirlerini toplamış, demiş ki vasiyetim budur. Ölünce merasimimi böyle yapın. Tabutumun önünde askerler silahlarıyla yürüsün. Tabutumun sağında alimler kitaplarıyla. Tabutun solunda zenginler bütün servetleriyle ve tabutumun arkasında bütün garibanlar, çaresizler dualarıyla, gözyaşlarıyla yürüsünler. Ve sağ elime altından bir küre, top küresi koysunlar, sol elimi de dışarıda açık bırakın. Cenaze bitmiştir, merasim bitmiştir. Lakin kimse bundan bir şey anlamamıştır. Büyük İskender'in hocasına sorarlar, İskender bununla bize neyi anlattı? Dediler ki bakın, dedi ki bakın, askerlerim silahlarıyla, alimler kitaplarıyla, ilmiyle, zenginler paralarıyla, garibanlar gözyaşlarıyla benim ölümüme engel olamadılar. on üç senede dünyanın yarısından fazlasına hükmeden Büyük İskender, bunca servetime rağmen bakın elime, bütün mülküme rağmen bakın elime, ama dikkat edin, bakın sol elime, üryan geldim, üryan gidiyorum. Bakın bir kefenden başka neyim var? Çıplak geldim, çıplak gidiyorum. İşte o ananın, feryat eden anın dediği gibi, alın dünya sizin olsun. Bir dost, bir post yeter bana. Atlas libas sizin olsun. Bir dost, bir post yeter bana. Beyler tahttan inerler. Ayaksız ata binerler. Toprağa gömüp dönerler. Bir dost, bir post yeter bana. Yunus'un dediği gibi, Yunus'un ifade ettiği gibi, bitti yolculuk, işte son durak. Getirdiler seni başlar üstünde. Neydin, ne oldun? Kalk, haline bir bak. Bir kefenden başka ne var üstünde? Cuma demedin, helal demedin, haram demedin, topladın. Hak demedin, hukuk demedin, topladın. Ama şimdi bir metre kefenden gayri sırtında bir şey yok. Bomboş gidiyorsun. Aradıytum bil hayati dünya minel ahire. Siz de mi razı oldunuz dünyaya? Siz de mi meylettiniz dünyaya? Meyletmeseydik, razı olmasaydık, dünyayı sevmeseydik, şu Siyonistlerin malları hala şu Anadolu toprağında satılabilir miydi?
Adamlar işi de çözdüler. Baktılar ki biraz satışlarda yavaşlama var, hemen indirime başladılar. Yüzde yetmiş, yüzde elli indirim. Ertesi gün raflarda mal kalmıyor. Ertesi gün rafta mal bulamıyorsun. Ey ümmeti Muhammed, yakışıyor mu sana bu? Yakışıyor mu bu? Ve Yüce Mevla Celle Celaluhu meleküm ize kîle lekümün firû fî sebîlillâhi thekıltum ilel ard. Ne oldu size ey ümmeti Muhammed? Bunca haksızlık var, bunca zulüm var, bunca feryat var, bunca çaresizler var. Neden duymazsınız? Neden? Ne oldu size? Essekaltum ilel ard. Yeryüzüne öyle çivi gibi çakıldınız mı? Siz de mi sevdiniz dünyayı? Hani diyoruz ya, mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, malda yalan, mülkte yalan, var biraz da sen oyalan diyoruz ya, hep böyle diyoruz. Ama an geliyor ki, vakit geliyor ki, kimse babasını bile tanımıyor, anasını bile tanımıyor. Çiğneyen çiğneyene be. Bu ümmette haram, helal hassasiyeti olsaydı mantar biter gibi bu bankalar her köşe başında olabilir miydi? Haram helal hassasiyetimiz olsaydı bu ümmet camileri boşaltır mıydı? Bunca duyarsız olur muydu? Hissiz olur muydu? Ömer, Ömer, dünya benim neyime Ömer? Ağacın gölgesinde gölgelenip yoluna devam eden yolcum Ömer, levkânü yâlemun. Ah ne olaydı bilseydiniz diyor Allah. Bilseydiniz ya. Gerçi biz çok iyi biliyoruz. Her şeyi biliyoruz. Her şeyi biliyoruz ama işimize gelmiyor. Yapmak zor çünkü. Şu cuma saatinde Cuma'nın farziyetini ben Müslümanım diyenler bilmiyor mu? Biliyorlar ama peki neden şeytanın atına binip de hala sokaklarda alışveriş yapılabiliyor? Çünkü dünya tatlı geldi. Siz de mi razı oldunuz? Bu ayet aslında Tebük seferi için Allah emir verdi. Sefere çıkılacak dedi. Seferberlik ilan edildi. Herkes koşuştursun gücü nispetinde. Ama sahabi ağırdan aldı. Sanki sahabi zaten daha yeni dönmüşlerdi Huneyn'den. Daha yeni dönmüşlerdi Taif'ten. Yani daha yeni savaştan gelmişlerdi. Şimdi ikinci bir savaş, hem de tam Şam'a, tam bin kilometre ötesine. Tebük'e ve hava sıcaktır, hurmalar toplanacaktır.
Ve gölgelikler sevimlidir. Sahabi sanki birazcık ağır daldı. Birazcık sanki yavaş davrandılar da Essekaltum ilal art dedi Allah. Neden yere çakıldınız? Neden bu ağırlığınız? Neden bu vurdum duymazlığınız? Neden dedi Allah. Siz de mi razı oldunuz dünyaya? Siz de mi meylettiniz dünyaya? Şimdi sorun bu ayeti kendi gönül dünyanıza. Yeryüzünde bunca çığlık varken, bunca feryat varken acaba duyabiliyor muyuz? Dedik ya, dudaklarda besmele ama besmelesiz beslenen ruhlar, inanın ki bu hakikatları duymaları çok zor. Nasıl oluyor da yanı başında telefonun bir tık mesaj sesini duyuyorsun da yanı başında minarede dört tane hoparlör hayyala salah Allah davet ediyor buyurmasına rağmen neden duymuyorsun? Telefonun tık sesini duyan sen minaredeki sesi neden duymuyorsun? Çünkü gönül neye aşıksa onu duyar da ondan. Aslında insan değer verdiği kadar değer bulur. Siz neye değer verirsiniz? Sizin derdiniz ne, amacınız ne, gayeniz ne? Sonuç olarak sonuç şu. Bundan bir asır önce, yani bin dokuz yüz yirmiler öncesi Çanakkale'de, o Çanakkale'de nasıl yedi düvele karşı bir avuçtuk, çaresizdik, lokmamız yoktu, yoksulduk. Hatta o dönemde modern silahlara rağmen bizim de topumuz var diye soba borularından duman çıkarırdık. Düşmana karşı heybetli görünmeye çalışırdık. Siperler arası altı metreydi. Bilenler dua ediyordu. Kur'an okuyordu. Bilmeyenler kelime-i şehadet getiriyordu. Ön cephedekiler şehit düşünce arkadakiler koşuyordu. Yedi düvel gelmişti. Diyorlardı ki bunların işi bitti. Ama olmazları olduran Allah'tı. Ve Çanakkale geçilmedi ve inşallah da geçilmeyecekti. Ama dikkat edin, şimdi aynısı Gazze'de yaşanıyor. Yedi düvel geldi. Amerika orada. Ama Almanya orada. Fransız orada. Bütün gavurlar yedi düvel orada. Modern silahlarla havadan, denizden, karadan on dört aydır bombalıyorlar. Ama unutmayın, Çanakkale'yi geçilmez kılan Allah Gazze'yi de geçilmez kılacaktır inşallah. Bir gün bu savaş bitecek. Gazze'li hak